Babaannesi Menevşe Özkan'a yazdığı Göbeden adlı türküyü Reçber Hasan'ın sesinden dinleyeceksiniz.
Nesta. Dinleyelim. Evet.
<laughs> Ya ne biliyorsun ya?
Tamam, gülmüyor niye?
Allah Allah.
Aslan.
Göbedenden gelir salınarak, salınarak. Sırtında çuval var, elinde orak, elinde orak.
Elinde orak. Canım. Tuzunu da tuzunu.
Nur Menevşe bacı hatırın sorak, hatırın sorak.
Hatırlı. He.
Sıtkı Fikri Şükrü deyip duruyor, deyip duruyor. Fikret Erbahan'ı da baharı soruyor, baharı soruyor. Dağıtmış yuvayı da bunu biliyor, bunu biliyor. Şimdi köy yerinde yalnız babaannem. Şimdi köy yerinde yalnız babaannem. Günde üç sefer yaylaya çıkar, yaylaya çıkar. Gram tarlada da ekini biçer, ekini biçer. Kızlar kayasında da bostanı sular, bostanı sular. Acımaz kendine benim babaannem. Bugün dumanlıdır, dağlar dumanlı da dağlar dumanlı. Garip Hasan'ın da yüreği yaralı, yüreği yaralı. Sana sevdalıdır, bahtı karalı, bahtı karalı. Benim canım canım da tatlı babaannem.